Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Türkiye'deki madenlere ve enerji kaynaklarına bakmaya çalışacağız. Türkiye'de her şey çeşitli olduğu gibi maden bakımından da çeşitli bir ülkeyiz. Bu da maden çeşitliliğimiz zengindir diye bir şey söyleyebiliriz. Aynı zamanda da rezervi bakımından da zenginiz. Dünyanın ilk 5 ülkesi arasında sayılıyoruz. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Türkiye bu doğal kaynak zenginliğini etkin bir şekilde kullanmak için çaba gösteriyor. Maden yataklarını arıyor, buluyor, araştırıyor. Fakat her zaman için buna uygun madenlerimiz olmuyor. Bizim maden yataklarımız hani bir bölgede yoğun olarak, tamam rezerv olarak fazla ama bu bir yerde değil, dağınık olarak bulması bizim madenlerimizi çıkarmamızda zorluğa sebep oluyor. Yani dağınık ve parçalı oluşuna bağlı olarak verimlilik düşüyor. Bu da neyin? Üretimin arkadaşlar kolay olmamasına ve maliyetinin fazla olmasına sebep oluyor diyoruz. Bu Türkiye'deki madencilik için en önemli sorun. Yani diyoruz ki evet bir madeniniz var ama bu maden parçalı, dağınık olarak bunu fabrikayı nereye kuracaksınız? Bir maden için oraya sondaj yaptınız, açtınız, çıkaracaksınız ve çıkardığınızda elde ettiğiniz, çabaladığınızda yani 2 yıl sonra rezerv dağınık olduğu için başka yere mi taşıyacaksınız diyoruz. Bunların hepsi bizim madencilik için en önemli sorunumuz. Eğer soru olarak gelirse madencilik için en önemli sorunumuzdan bir tanesi bu arkadaşlar. Madencilikle ilgili şunu bilmemiz gerekiyor. Rezerv diye çok kelime kullanacağız. Rezerv şu demek, yer altında bulunan maden miktarı. Yani yerin altında bir maden var ve bu madenin miktarı, yani biten bir şey bu ve bir süre sonra bitecektir. Bu ne kadar? Buna rezerv diyoruz arkadaşlar. Çıkarılmaya müsait olan maden miktarına bazen bu kelime ihtiyat olarak da çok nadiren kullanılabilir gibi arkadaşlar diyoruz. Bir de şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Saf maden oranına tenör deniyor arkadaşlar. Şimdi maden biliyorsunuz ki alıp aa bu bakırmış deyip içinden çıkarak almıyorsunuz. Yani madeni kazıyorsunuz, madenle birlikte taş, toprak gibi çeşitli yığınları da birlikte alıyorsunuz. Yani madeni çıkardığınızda o taş toprakla içindeki madenle birlikte aldığınız bu madene tuvalön maden deniyor. Ama bunun içerisinde işte siz 100 kilo çıkardığınızda taş toprak var. Bunun içerisindeki madenin oranı ne kadar? Buna da tenör diyoruz arkadaşlar. Eğer bir yerden çıkardığınız şeyde yani taş toprağın arasında tenör oranı yani madenin oranı yüksekse bu bizim için iyi bir şey demek. Yani maden çıkarırken şuna da bakıyoruz. Yani bir yerdeki madende rezervi ne kadar? Tenör oranı ne kadar? Yani ben burayı işleyince çıkacak olan taş toprağın arasında yüzde kaçı bunun maden, benim verdiğim emeğin diye bir şey olabilir. Karşımıza çıkacak kelimelerden bir tanesi diyoruz.
Gene sorulara sonra bakmaya çalışalım. Ülke ekonomisine önemli katkıları var arkadaşlar. Eğer madencilik olduğu için madencilik aynı zamanda bir sektör mü? Sektör. Sektör olduğu için iş alanı mı? Evet, istihdam yaratıyor. Dolayısıyla ham madde mi arkadaşlar maden? Evet, ham madde. Birçok ürünün ham maddesi maden olduğuna göre çeşitli sanayi kollarının gelişmesine fırsat sağlıyor. Aynı zamanda başka ülkelere ihracat ediyor muyuz biz bunu? Evet, dolayısıyla ihracat içerisinde de yer alıyor diyoruz arkadaşlar. Peki hangi madenleri ihraç ediyoruz? Yani bizde var da fazlasıyla ihraç ettiğimiz madenler mermer, bakır, krom, felspat, alçıtaşı, çinko, manganez ve bazı madenleri gönderiyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin madenciliğin toplam ihracat içindeki payı Cumhuriyet dönemi boyunca azalmış. Neden azalmış? Yani bu kötü bir şey mi? Hayır arkadaşlar. Madenciliğin azalması iyi bir şey. Çünkü eğer bir ürünü siz ham madde olarak diğer ülkeye gönderiyorsanız, yani bakırı alıp eğer bakır olarak gönderiyorsanız sizin gelişmemiş ülke olduğunuzu gösterir. Neden? Çünkü bakırı alıyorsunuz, işlemeden gönderiyorsunuz. Ama bakırı alıp bir elektrik teli yapıp gönderdiğiniz anda, yani mamul madde olarak gönderdiğiniz anda hem ülkeniz kazanıyor, ayrıca bir de ihracat parası da kazanmış oluyorsunuz. Yani bizim Cumhuriyet'le birlikte ham madde gönderimimiz azalmış. Çok iyi bu. Ama bunun yanında mamul madde dediğimiz, yani imal edilen maddenin ihracattaki payı artmış denilebilir. Türkiye'de çıkarılan başlıca madenlere bakalım arkadaşlar. Türkiye'de birçok yerde demir madeni var. Fakat işte az önce dediğim gibi rezerv şartları ve tenör şartlarına bakılarak nereden çıkartabiliriz diye bakılmış. 5-6 yerden yüksek oranda çıkarılıyor arkadaşlar. Yani normalde 600'ü aşkın demir yatakları var. Ama bunların dediğim gibi hepsi değmez çıkarmaya. Çünkü üretim ve maliyet fiyatlarını hesaplamanız gerekiyor. En çok nerede derseniz Sivas, Divriği ve Kangal'ı bilmeniz gerekiyor demirle. Malatya'da Hekimhan, Hasan Çelebi'yi, Havran'ı, Yahyalı'yı bilmeniz gerekiyor arkadaşlar diyoruz. Demir nerede işleniyor? Şimdi her madenin bir çıkarıldığı yer var. Bir de fabrikasının olduğu yer var arkadaşlar. Fabrika demir cevherinde, hani bunu nerede işlemiştik? Taş kömürü yataklarını anlatırken de işlemiştik sanayi konusunda. Bazı madenler enerjiye yakın yerlere gönderiliyorlardı. İşte demiri de eritmek için çok yüksek bir ısı ve enerjiye ihtiyacımız olduğu için demişiz ki bunu nerede yapalım? Enerji bulabileceğimiz yerlere gönderelim arkadaşlar. İşte Karabük, Karadeniz, İskenderun, Kırıkkale ve Sivas arkadaşlar. Ve İzmir'e biz demir çelik fabrikaları kurmuşuz enerji alanlarının olduğu yere. Dikkat ederseniz demirde fabrikayı nereye kurmamışız? Ham maddenin olduğu yere değil, enerjinin olduğu yere, yakın yere kurmuşuz diyoruz arkadaşlar.
Geliyorum bakıra. Bakır insanlık tarihinde kullanılan, hani bakır çağı denilen bir çağın da var olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar. İşte demire göre daha kolay eğilip bükülen, işte şekillendirilen bir maden olduğu için eskiden beri kullanılan bir maden. Aynı zamanda bakır iyi bir iletken. İletken demek ki günümüzde iletişim çağındayız ve iletişim genellikle kablolar aracılığıyla yapılıyor. Ve bütün iletkenler, yani iletişim yaptığımız bütün araçlar, işte televizyondur, telefondur vesairedir. Genellikle yani kullandığımız şeyler, kabloların hepsi, işte internet bağlantısı, eve kadar gelen bağlantısı, elektrik bağlantıları, bütün direklerde vesairede bakırı kullanıyoruz. Bu yüzden bakırın en çok kullanıldığı alan elektrik elektronik sanayisinde kullanılıyor. Ama bunun dışında çeşitli alaşımlarda da kullanıyoruz diyoruz. Dış kaplamalarda kullanılıyor. Soğuk hava makine ve teçhizatında kullanılıyor. Nakliye vasıtalarında kullanılıyormuş. Bunun dışında nerede çıkıyor derseniz biraz Karadeniz'de çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Hani Karadeniz kıyısı kuşağında baktığımız zaman işte Artvin'de çıkıyor. Hemen Rize'ye doğru geliyoruz, Rize'de çıkıyor. Sonra geçiyoruz Kastamonu Küre'de çıktığını görüyoruz. Elazığ Maden'de çıkıyor arkadaşlar. Diyarbakır Ergani'de çıkıyor. Peki fabrikasını nereye kuralım diye düşünmüşüz arkadaşlar. Karadeniz'dekileri bir yerde toplayalım diye düşünmüşüz. Yani Kastamonu'daki ve Murgul'daki, Çayeli'ndekini bir yere toplayalım. Merkezde neresi var? Ortada Samsun var. Samsun'da bunları buluşturmuşuz ve fabrikasını Samsun'a kurmuşuz. Ayrıca da Murgul ve Murgul'unkini Murgul'da, Ergani'deki bakır işletme tesislerinde işleniyormuş arkadaşlar. Dış talebe bağlı olarak bakır ihraç ürünlerimizde de buna bağlı olarak değişiklik gösteriyormuş diyoruz. Krom. Krom arkadaşlar aslında hani bu demir çeliği çeliğe çevirirken kullanılan bir madde. Demir tek başına paslanıyor biliyorsunuz ki biz daha çok kromlayarak kullanıyoruz bunu. Dolayısıyla krom sertlik vererek kırılma ve darbelere karşı koruduğu için birçok yerde inşaat sektöründe vesairede biz bunu kullanıyoruz. Mesela nerelerde kullanıyormuşuz arkadaşlar? Uçak, gemi, mermi, top sanayisinde, silahlarla ilgili destek sistemlerinde, otobüslerde, otobüs durakları yapımında, tren vagonlarında, sokak ve cadde aydınlatma sistemleri, yani o direklerin tepelerinde, merdiven korkuluklarının yapımında, denizlerde petrol arama platformlarının yapımında gibi çok farklı yerlerde kullanıyormuşuz. Yani paslanmaması için demirin de önemli özelliği var arkadaşlar diyoruz. Nerede çıkıyor derseniz Elazığ, Gulaman, Muğla, Fethiye, Köyceğiz, Acıpayam'da, Pozantı'da, Mihaliçik'te çıkıyor arkadaşlar. 2 milyon tonmuş rezervimiz. Bu da değer dünya rezervlerinin %10'una karşılık geliyor. Yani kromda iyi bir yerdeyiz zaten ihracat ürünlerimizden. Yaklaşık yarısı Elazığ ve Antalya'da ferrokrom tesisleri var. Yani demir krom tesisleri olarak da geçen bu tesislerde işleniyor arkadaşlar. Nerelerdeymiş? Elazığ'da, ve Antalya'da varmış diyoruz. Geliyorum bor mineralleri arkadaşlar. Bor mineralleri hani bahsedilir işte dünyada en zenginiz. İleride işte enerji bakımından da çok işe yaradığı zaman biz zengin olacağız. Petrolün yerini alacak falan. Umarım alır yani bir gün. Kimyasal etkilere karşı işte aynı zamanda ısıya karşı dayanıklı madde yapımında kullanıyoruz arkadaşlar. Ekonomik değerini arttırmakta birçok alanda bor kullanılıyor. Hani tek birkaç yerde değil arkadaşlar. Türkiye dünya rezervinin %72'sine sahip. Hepsini çıkarıyor muyuz? Çıkarmıyoruz çok fazla çünkü talep yok arkadaşlar. Talep olmadığı için henüz beklemede. Hani bir hazinenin üstünde oturuyoruz umarım diyoruz arkadaşlar. Plastik, elyaf ve ısıya dayanıklı cam sanayisinde zaten bor camın adı oradan geliyor. Hani bu ısıya dayanıklı camlar. Emaye porselen yapımlarında, temizlik maddelerinde, fotoğrafçılıkta, ilaç sanayinde, jet yakıtı olarak kullanılıyor. Dolayısıyla ilerinin önemli şeyidir diyoruz arkadaşlar. Kütahya'da Emet, Bursa'ya bağlı Kestelek ve Kırka ve Balıkesir'e bağlı Bandırma tesislerinde işleniyor. Nerelerde çıkıyor derseniz daha çok bizim çıkardığımız yerler Güney Marmara gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. İşte Balıkesir'de Susurluk, Bigadiç, Seyit Gazi, Kütahya'da Emet, Bursa'da Mustafa Kemal Paşa da çıkartılır diyoruz. Boksit arkadaşlar alüminyum olarak da bildiğimiz hafif bir metal. Nerede kullanıyoruz derseniz alüminyum mesela hani alüminyum doğrama dediğimiz şeyler var işte bu pencerelerimizde vesaire. Daha hafif bir madde demire göre. Demirin ağırlığı çok yüksek. Mesela gemi yapımında, gemi diyorum. Mesela uçak yapımında arkadaşlar uçağı demirden mi yaparsınız yoksa alüminyumdan mı daha çok yapılır? Alüminyum daha çok kullanılıyor. Hafif bir maden olduğu için arkadaşlar. Yani demirle birlikte o ağırlığı götürmek, tabii demir alaşımı da var içinde ama hani alüminyumun çok kullanıldığını bilin diye söylüyorum. Gene pencerelerimizde alüminyum doğramalar olarak kullanılıyor. İşte bu konservelerin kutularında vesaire de genellikle alüminyumlar kullanıyor. Ambalaj sanayinde alüminyum folyodan hatırlayın. Bunlar kullanılıyor arkadaşlar. Yani kullanım alanları buralar gibi düşünebilirsiniz. İzolasyon malzemelerinin yapımında kullanılıyor. Yani işte evlerimizi izolasyon yaptırıyoruz. Isıya dayanıklı yalıtım vesaire maddelerinin genellikle içlerinde bakın alüminyum folyo gibi şeylerle birlikte vardır. İşte alt tabanlara, üst tavanlara konulan malzemelerin içinde vardır diyoruz. Başlıca boksit yataklarımız Akseki, Seydişehir ve Milas, Saimbeyli'de var arkadaşlar. Bunlar genellikle Seydişehir önemli bizim için. Konya'daki Seydişehir alüminyum fabrikalarında işleniyor diyoruz alüminyum. Kaya tuzu. Kaya tuzu deyince arkadaşlar aslında tuz iki şekilde ediliyor. Ya kaya tuzlarından ya da Deniz tuzundan elde ediliyor arkadaşlar. Soframızdaki tuzun elde edildiği kaya tuzu gerçekte kimyasal tortul bir kayaç. Kayaçları işlerken görmüştük arkadaşlar. Nerelerde vardı diye sorarsak hani Çankırı kaya tuzuyla meşhur olduğu için önce orayı söyleyelim. Kars, Ağrı, Iğdır, Çankırı, Nevşehir, Kırşehir, Yozgat, Erzurum gibi farklı yerlerimizde çıkartılıyor. Nerede kullanılıyor derseniz gıdada tabii ki, salça sanayisinde, konservede, yani bunlar işte turşu sanayisinde gibi sanayisi varsa tabii kullanılıyor ama bunun yanında derinin kokması için tuzlanıyor biliyorsunuz ki dericilik sanayisinde kullanılıyor diyoruz. Fosfat aslında bir çeşit toz bileşiği arkadaşlar. Çok hani maden gibi anlaşılmıyor ama bir maden fosfat. Fosfat nerede kullanılıyor derseniz Türkiye'nin en önemli ürünlerinden olan tarımda gübre olarak kullanılıyor arkadaşlar. Fosfatın en çok kullanıldığı alan bizim için gübre. Ha, petrokimya, çimento sanayisinde falan da kullanılıyor ama ülkemiz fosfat yatakları bakımından çok çok zengin olduğunu söyleyemeyeceğiz. Yani zenginse de tarımla uğraştığımız için gübreye yeterli kalmıyor. Mardin, Adıyaman, Bingöl, Urfa, Bitlis illerinde, yani Güneydoğu Anadolu ile Doğu Anadolu'nun güney kısımlarında çıktığını hayal edebilirsiniz. O coğrafyada Mazı Dağı'ndaki fosfat işletmelerinde işleniyor arkadaşlar fosfatımız. Ama dediğim gibi ülkemize çok yeterli mi derseniz de çok yeterli değil diyoruz. Manganez arkadaşlar bir çeşit demirle, çinkoyla karışık olarak kullanılan elementlerle birlikte bulunuyor. Çelik yapımında gene sertleşmesinde sağlanıyor. Kimya sanayisinde kullanılıyor. Adana'da, Balıkesir, Burdur, Kastamonu, Sivas illerinde çıkıyor. Şimdi ben bu konuları böyle hızlı bir şekilde anlatıyorum ama sizin mutlaka ki tekrar etmeniz gerekiyor arkadaşlar bu konuları. Barit nedir diye sorsak ısı emme ve soğutma özelliklerine sahip arkadaşlar. Radyasyonu önleyici olarak, yani gitgide artacaktır diye düşünüyoruz. Sondaj çamurlarının hazırlanmasında, sportif eşyaların üretiminde vesairede bu kayganlığı sağlayan şeylerde kullanılıyor arkadaşlar. Antalya, Gazipaşa, Muş, Eskişehir, Maraş'ta çıkartılıyor. Elazığ'da da bir fabrikamız var arkadaşlar diyoruz. Cıvayı biliyorsunuz zaten işte bu ateş ölçerlerde vesairede kullanılıyor ama aynaların sırlanmasında hani bu aynaların arkasındaki o ayna görüntüsünü bu veriyor arkadaşlar. Altın ve gümüş üretiminde onu ayrıştırırken kullanılıyor. Pillerde, elektrotlarda birbirlerine geçiş sağlayan bir madde olarak karşımıza çıkıyor diyoruz. Civa'da İzmir Beydağı'da, Ödemiş'te ve Konya Sarayönü'nde çıkıyor arkadaşlar diyebiliriz. Lüle taşı dünyada zaten tek bir yerde çıkıyor arkadaşlar. Ve sadece Eskişehir'de çıkıyor. Süs eşyası, pipolar falan yapılıyor. Heykellerin yapımında kullanılıyor denilebilir.
Oltu taşı deyince de arkadaşlar Erzurum gelecek. İşte çeşitli kolyelerin yapımında, tesbihlerin yapımında bunu kullanıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Kükürt gene tuz bileşikleri halinde bulunuyor. Gene fosfatla aynı, yani fosfatla kükürtü yaklaşık olarak aynı düşünebilirsiniz. Yani kullanma olarak, ama kükürt birazcık daha gübre gibi değil de çeşitli haşeraları öldürmek için, yani zararlarını, etkilerini azaltmak için kullandığımız bir madde. Nerede derseniz de göller yöresi daha çok çıkartıldığı bir alanmış gibi düşünebiliriz. Mermer başkalaşım kayaçtı, hatırlayalım arkadaşlar. Mermer yatakları daha çok Marmara bölgesinde. Marmara'nın da isminin mermerden geldiği rivayet edilir. Balıkesir, Bilecik, Bursa, Muğla, Afyonkarahisar çıkarıldığı yerlerdir diyoruz. Genel olarak madenlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde sanayiyle devam ederiz.